Peki çok özel olmazsa bir şey soracağım.
Buyurun.
Enişten, Zafer Erbay. Ona öfkenin tek sebebi bu mu? Yani ailenin ölümünden Kubilay'ın sorumlu olması.
Sizce yeterli bir sebep değil mi?
E, Yo, yanlış anlama. Tabii ki çok yeterli. Ama dikkatimi çekti. Geldiğinden beri hep onu suçluyorsun. Yani teyzene ya da Kubilay'a o kadar kızgın değil gibisin. Sanki aranızda başka bir husumet var gibi.
Eniştemin elimden aldığı tek şey ailem değil aslında. Dava arkadaşım Tarık. Onun ölümü de Zafer Erbay yüzünden oldu. Yani eniştemin ellerinde onun kanı da var.
Şu solcu grupların Tarık nerede diye yazdığı Tarık'tan mı bahsediyoruz?
Evet, ta kendisi. Tarık'ın katili eniştem Zafer Erbay'dır. Tabii şu an bunu kanıtlayabilecek durumda değilim.